Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Delisi. Bugün sizinle birlikte kendimle ilgili bilgilerimi paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben ben Doruk, üç A sınıfına gidiyorum. dokuz buçuk yaşındayım. Galatasaray'ı tutuyorum.
Peki bu kanalı neden kurdun Doruk'cum?
Çoğu herkesi eğlendirmek için.
Ne tür eğlenceler var kanalında?
Aksiyon oyunları, zeka geliştirici oyunlar, macera oyunları ve koşu oyunları falan.
Bütün oyunlar burada yani.
Evet.
Bütün eğlenceli oyunlar için Doruk'un Oyun Delisi kanalını ziyaret etmeyi unutmayın.
Evet. A- aksiyon oyunları da çekiyorum çünkü herkesin ilgi alanları farklı. Birisi aksiyon der, birisi zeka geliştirici der, birisi macera der. Yani herkesin ilgi alanı farklı olduğu için ben de bu ben de böyle bu tarz videoları kurmaya karar verdim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Görüşürüz.